Edersin inşallah. Cuma günü yapıldığında mutlaka kabul olunacak bir dua. 89. Bunu yeni buldum. Dedim ya rüyada mı gördüm, kitabı belli değil. Sonra araştırdım, çıktı. Ama kitabı bulamıyoruz. Çünkü bir kitapta gördüm, sonra o kitaptan aradım. Kitap yok. Ve lakin duadan aklıma kalan lafız Abdülkadir gelen bir kitabında 2 gün sonra önüme çıktı. O lafzı kaynaklarda aradım, kaynaklarda buldum. Ve size yazdım. Yarım satır. Doğu ile batı arasında Allah'ın yapamayacağı bir şey var mı? Cuma gününün kabul saati, işte ikindiyi geç kılıp asr saatinde kılarsan akşama kadar veya normalde kılarsan akşama kadar veya imam hutbeye çıkıştan o zaman kalbinden yapacaksın. Namaz bitene kadar. Ama en şeyi tabii cuma saatinde, ezan saatinde de oluyor, kâmet saatinde de oluyor. Bir de güneş batmaya yakın. Bu duayı bir kimse doğu ile batı arasında olmasını istediği ne iş için yaparsa doğu ile batı arasında olmayacak iş yok diyor. Dua saatine. Ama illa kabul saati demiyor. Cuma'nın saatlerinde olur inşallah. Kabule de denk geliriz inşallah. Ben de bunu daha yapamadım. Çok kısa. Sübhaneke la ilahe illa ente ya hannan ya mennan ya bedi'a semavat vel ardı ya zel celali vel ikram. Şimdi bunu ikindiyi kıldın. Yerinden kalkmadan veyahut bir rahat yere çekilirsin. Akşam ezanı okunana kadar tekrar edeceksin. Tek niyetle. Tek niyet. O arada o çatacak. Bir an vurup geçiyor. Ama kök yere insin desen oluyor ha. Doğu ile batı arasında neye dua etse boş dönmeyecek diyor.
Cuma günü hangi dualar okunur? Cuma günü duaların kabul olduğu saat ne zamandır? Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayet olunduğuna göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri buyurmuşlardır ki, Cuma gününde bir saat vardır. Allah'ın kullarından bir Müslim namazda iken Allah Teala'dan niyaz ile bir şey isteyip duası o saate denk gelirse Allah Teala Hazretleri o kimsenin dileğini verir. Böyle buyurduktan sonra mübarek küçük parmağının ucuna işaret buyurdu. Cuma gününün içindeki o saat küçük parmağına nispetle parmağın uç kısmı ne kadar ise güne nispetle de o kadar kısa bir müddettir. O saat içinde herhalde dua makbuldür. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri İnne yevmel cumuati yevmü idin ve zikrin. Cuma günü ibadet ve ezkar ile müminlerin kalbinin mesrur olacağı bir bayram günüdür buyurmuşlardır. Size bir sure haber vereyim mi ki azameti sema ile arz arasını doldurmuş 70.000 melek tarafından teşyi edilmiştir. O sure Kehf suresidir. Kim cuma günü bu sureyi okursa Allah onu diğer cumaya kadar bu sure ile mağfiret eder. Buna ek olarak 3 gün daha mağfiret kazanır. Semaya yükselen bir nur verilir. Deccal'in fitnesinden muhafaza edilir. Yatmadan önce bu surenin son 5 ayetini okuyan kişi korunmuş olur ve gecenin dilediği saatinde uyanır.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Ey Rabbim, Perşembe günü ümmetimin erkenden yaptığı işleri bereketli kıl." Hadisin şerhinde deniliyor ki, bugünün evvelinde bir ihtiyacını tedarik etmek, nikah akdetmek, bunun gibi mühim işlere girişmek sünnettir. Cuma gününde, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, 2 rekat namaz kılıp Fatiha'dan sonra 15 defa Zilzal suresini okuyan kimseyi Allah Teala kabir azabından kurtarır, kıyamet korkularından emin kılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu dua ile cuma günü herhangi bir saatte dua edilirse sahibine muhakkak icabet olunur. La ilahe illa ente ya hannan, ya mennan, ya bedi'as semavati vel ardı, ya zel celali vel ikram. Cuma günü okunacak duanın anlamı. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey Hannan, ey Mennan, ey gökleri ve yeri en güzel şekilde yaratan, ey celal ve ikram sahibi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, Cuma gününde bir saat vardır. Mümin bir kul namazda dua ederken Allah'tan bir şey ister ve o saate denk gelirse Allah muhakkak ona icabet eder. Ashab-ı kiram sordular. Bu saat hangi saattir ya Resulallah? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, ikindi namazı ile güneşin batması arasındaki vakittir. Cuma namazından sonra yerinden kalkmadan 100 defa Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim ve bihamdihi, estağfirullah. Anlamı: Allah'ı hamdiyle tesbih ederim. Azim olan yüce Allah'ı hamdiyle tesbih ederim. Allah'tan beni affetmesini isterim. Bunu diyen kimsenin 100.000 günahı affedilir. Anne ve babasının da 24.000 günahı bağışlanır. Kıymetli gönül dostlarım, bu mübarek cuma gününün feyzi ve bereketi üzerinize olsun. Gönlünüzden geçen en güzel duaların kabul olması dileğiyle. Eğer bu duanın manevi huzurunu ve kalbinize dokunan derinliğini hissettiyseniz, sizi daha nice hikmetli paylaşımlar, gönle nur olan sohbetler ve ruhunuzu besleyecek içerikler için kanalımıza davet ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bu manevi yolculukta bize katılabilir, bildirimleri açarak yeni içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenerek ve sevdiklerinizle, dostlarınızla bu güzel duadan haberdar olmasını istediğiniz kişilerle paylaşarak bu hayır zincirine siz de bir halka ekleyebilirsiniz. Unutmayın, paylaşılan her güzel dua, yayılan her hayır katlanarak size geri dönecektir. Belki sizin bir paylaşımınız bir başkasının hidayetine, huzur bulmasına vesile olur. Belki bir kişinin kalbine dokunur, umutsuzluğuna bir ışık yakarsınız. Desteğiniz bizim için çok kıymetli. Sizlerin ilgisi ve teveccühü bu yolda daha şevkle ilerlememiz için bize güç veriyor.
Gelin bu güzel cuma gününde hep birlikte iyilikte, hayırda, duada buluşalım. Gönül köprüleri kuralım, birbirimize destek olalım. Allah'a emanet olun. Cuma günü dualarımızın kabul olması dileğiyle.